Ben uyumuşum burada.
Merhaba arkadaşlar. Ceyda Oynuyor kanalına hoş geldiniz.
Aa baba rüya gördüm. Sıkıntı rüyası.
Ceyda rüyasında Scary Teacher'ı görmüş. Biz de dedik Scary Teacher videosu çekelim o zaman dedik.
Baba.
Evet.
Gerçek mi Scary Teacher bu?
Evet, gerçek Scary Teacher. O zaman başlayalım. Hadi bakalım hangi bölümde kalmıştık Ceyda?
Ha, dur şuradaki bölümleri açalım ben.
Al bakalım. Hangi bölümü açacağız acaba? Hangisi?
<laughs>
Oynamadığımız bölümlerden bir sürü bölüm açılmış bizde zaten.
Bunu oynayalım.
Aa, hadi bir gir bakalım. Açılıyor. Bakalım nasıl bir bölüm bekliyor. Yine kızgın öğretmen, nasıl bir şaka yapacağız kızgın öğretmene acaba?
Uf. Aa, gerçek ayak. Aa, biz var orada.
Aa, gerçekten ayak kopmuş. Scary Teacher'ın ayağı kafasını kaşıyor. Ama onun ayağı değilmiş. Yakaladı bizi. Hem ayağı sonunda başlayabildik.
Evet. Oh.
Aa, bu bölüm de çok karanlık, korkunç bir bölüm Ceyda ya.
Evet ya. Ah balkaba. Aa, biz bunu açtığımız değil mi baba? Yok. Dur baba.
İkinci kattan mı gireceksin? Hadi bakalım.
Bir. Ah, gidemiyorum başka.
Oraya kadarmış. Oradan pencereden gir. Şimdi. Hoppa. İçerideyiz.
<laughs> Baba.
Evet.
Aa bak bir de bundan lazım.
Tornavidayı bulacağız. Hadi bakalım.
Boy. Dın, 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 dın.
Tornavidayı nerede bulacağız acaba? Müzik çalıyoruz. <laughs>
Ah. Atatürk'e benzemiyor mu?
Hayır Ceyda. Yabancı bir adam galiba.
Uf. Ya yine mi hayaletli ev ya?
Yine hayaletli ev bu.
Uf, bal kabağı. Aa! Bomba patlayacak, çabuk kaç. Baba, bal kabağına değdim bak.
Efendim?
Evet, bir şeyler oluyor. Uf. Bir tane bal kabağı var.
Buralarda bir yerde olabilir mi acaba? Tornavidayı masaların üzerindedir tornavidalar. Masalara bak.
Uf. Var ya. Uf. Uf.
Evet.
Ne?
Aşağıda. Bizi görür bence buradan o.
Dur dur.
Çok yaklaştı çünkü kokumuzu alabilir.
Baba.
Hı.
Sen burada oynayın.
O zaman biraz hızlı hızlı odalara bakmam lazım. Balkabağı. Burada.
Öyle.
Hayaletli odadayız.
Yine.
Bu yerde ne var? Ay bu hayaletler beni ittiriyor. Bu ne?
Aa, onu al bakayım.
Hayaletlerden alamıyorum.
Ya dur ben alayım baba onu.
Tıklanmıyor babacığım.
Kırmızı olmuyor mu?
Dışarısı çok karanlık.
Kırmızı olmuyor mu?
Olmuyor. Kırmızı olsaydı alacaktım.
Aa.
Ah bu ne? Yapıştırıcı. Ha burada. Ay tuzak kurmuş tornavidanın önüne.
Hayır. O tuzak değil ben.
Tuzak. Yerdeki.
Hayır. Bak değil. Basıyorum.
Aa gerçekten.
Evet.
Tornavidayı al hadi.
Tamam.
Evet. Tornavidayı bulduk. Makas da işimize yarar mı?
Şimdi
Makası da al istersen.
yok. Şimdi ne yapacağız sonra diye aldık.
Şimdi.
Aa, Scottish takıldı.
Boş ver takılsın. İşimize yarar takılması. Biz de rahat rahat evde dolaşabiliriz o takıldıysa.
Bir şey almak istiyorum. Neyse ya bu paramızı önce oynarsak ona basarız.
Ellerini alabilirsin. Evet. Ama burada şu anda bizim ihtiyacımız bir şey yok.
Evet.
Paramızı boşuna harcamayalım.
Çünkü bulduk şeyi.
Tornavidayı bulduk. Şimdi bu tornavidayla ne yapacağız?
Eşim. Aa, elim.
Oradaki ele gideceğiz. Tornavidayla onu açacağız. İçine pil koyacağız.
Uf. Ama lütfen.
Ele gitmemiz lazım. O takılmış zaten. <laughs> Yürü bakalım yürü. <laughs> Çabuk ol. Aç içini. Ayağın içini açıyoruz arkadaşlar şimdi.
Hı hı.
Ayağın içinde pil olması lazım. Şimdi pil arayacağız.
Ay bu
Pil bulmamız lazım. Alt katta ama piller galiba.
bilmiyorum. Yukarıda. Galiba yukarıda.
Pil lazım.
Bak bunlar işte.
Bu tuzak değil mi?
Evet, o tuzak. Hayır, aşağı inmeyelim ya.
Tuzağa yakalanma.
Takıldım.
Bu çekiç lazım olabilir belki.
Yakalandım.
Al bakalım bunu da.
Evet, aldım.
Şimdi pil almamız lazım. 2 tane pil lazım bize.
Reklam basıp ya.
Bak pil.
Reklama basıp.
Ha, interneti kapattık.
Ya.
Evet. Pili de aldık.
Evet, pili de aldık.
Şimdi gidiyoruz. Pili ayağa takacağız. Bu hala takılmış. Gerçekten takılmış orada. Hemen pili de koyalım arkadaşlar ayağın içine.
Olsan da kaçalım.
Hop, yerleştirdik.
Evet.
Şimdi bir tane daha pil gerekiyor.
Bir pil daha bulmamız gerekiyor. Öbür pil sanırım bahçedeydi. Ben öyle hatırlıyorum.
Of, tamam. Bahçede bul bakayım.
Çıkalım, şurada bir tane küçük bir tane oda var ya. Onun içinde ben görmüştüm pil. Bakalım bakalım burada mı?
Dur ben gideceğim. Bana ver.
Bir saniye bir bakayım. Pil var mı? Pil var mısınız? Pil, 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 pil. Pil yok. Pil yok burada. Burada yok. Burada yok. Burada yok. Ama şu torna, şu pense galiba işimize yarayacak daha sonra.
Ona neden bastın?
Başka ipucu yok mu acaba diye baktım da. İpucumuz yok mu başka acaba?
Baba neden yıldıza bastın?
Şunu atalım. Bu işe yaramayacak bence. Şu işe yarayabilir belki. Ha, tekrar tornavidayla kapatacağız belki de içine. Bir tane pil koyduk zaten.
Hı hı. Hı hı.
Tamam. Bakalım olacak mı?
Hı hı.
Hadi.
Ay kırmızı olmuyor.
Olmuyor. Bir tane daha pil lazım buraya.
Hı.
Bak bir tane pil var elimizde.
Hı hı.
Başka pil nerede olabilir ya? Buralarda olabilir mi pil? Markete gidip pil mi alsak acaba? Arkadaşlar. Ah! Bu odanın arkasında takılı kalmış. Ama
Hayır, bizi yakalayacak. Aa, olamaz.
yakaladı. Bir de ters tutuyor biz.
Ağlayamam.
Bir tane, 3 tane ayağı olmuş ya.
Baba. İçecek var mı diye.
<laughs> Nereye bakıyorsun oğlum?
İçecek var mı diye.
Yerlerde oluyor mu?
Evet. Uf. Sen bunu görmedin mi?
Oo. Oo, bal kabağı.
Uf, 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 uf. Çok fena.
Direkt üst kata
Uf.
tornavidayı almaya. Hayaletlerin odasının yanındaydı. Aa, orada enerji var galiba. Şuraya bak, bu tarafa bak, bu tarafa bak, bu tarafa bak. Ne ya peki?
Ha.
Ne ya? Benim alamadığım şey işte, aldım ya.
Evet. Kırmızı olmuyor gerçekten.
Yürü bakalım.
Dikkatli de yürümem lazım.
Tamam, bu odada olabilir tornavida. Bu odaya gir.
Nerede ki o? Burada ki mi o da?
Bu odanın yanındaki odadaydı galiba. Gir buraya.
Burada mı?
Buradan yana geç. Geç bakalım.
Bu mu?
Bak bakalım yerlere.
Of, sonunda.
Hı?
Üst katta. Bizim aile. Yok.
<laughs> Ama sen hiç odaya bakmadın ki, direkt gidiyorsun.
Aa, evet.
<laughs> Nasıl bulacaksın tornavidayı? <laughs> Hani şu masanın üstüne bak bakayım.
Hayır.
Var mı? Yok yok.
Oo, uçak var.
Buradan dışarı atlarsın. Hayır. Bu katta tornavida. Mecbur.
Fena.
<laughs> Korktun mu? <laughs> Ceyda biraz tırstı. Öğretmen burada olabilir diye. Öğretmen tam karşıda.
Yapma. O yokmuş gibi davranacaksın Ceyda. Bak aşağı indi. Bir daha yukarı mı gelecek yoksa?
Baba bak ben şöyle bir şarkı demek istedim.
Hemen bulmam lazım.
Düşün bakayım bu şarkıyı baba.
Evet. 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 Tornavida elimde. Artık bulmam lazım. Tornavida neredesin tornavida? Çık ortaya tornavida. Tornavida bize çok lazımsın. Scary Teacher'ın ayağını sen olmadan bozamayız. Ya da tamir edemeyiz. Pilleri bitmiş içinde. Belki de biz tamir edeceğiz onu. Scary Teacher'ın ayağı olmadan yürüyemez Scary Teacher. Bak yine ay eyvah geliyor.
Uf baba o bizden daha hızlı koşuyor.
Gerçekten geliyor.
Buralarda.
Kaybetti galiba izini. Ne oldu bir et geçtik. Evet aynen kaybettirdik izimizi. Etlerin olduğu yerdeyiz.
Baba geç. Orada sıkıntı işi yok. Uf. Burası çok fena ya.
Bir şuraya girelim. Hızlı bir şekilde bu bölümü bitirmemiz lazım Ceyda. Dur. Ah geldi ya Ceyda ya. Geldi.
Baba gel.
Çok zor bu bölüm.